Herkese merhaba, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugünkü rehber videomuzun konusu kötü taraftaki elit birimler arkadaşlar. Biliyorsunuz ki iyi taraftaki elit birimlerin videosunu yapmıştım. Bu sefer de kötü taraftaki elit birimlerin videosunu yapacağım. Elit birimler videosunu izlemiştiniz ve bana yorumlarda kötü taraftaki elit birimleri çekmemi söylediniz. Evet, bu videoyu daha önce çekmem gerekiyordu. Malum Kurban Bayramı ve çalıştığımızdan dolayı video biraz gecikti, kusura bakmayın. Şimdi geçelim videomuza. Evet arkadaşlar, kötü taraftaki elit birimleri göstermek için uygun olarak gördüğüm fraksiyon Variax. Bildiğiniz gibi Variax çok tercih edilen bir fraksiyon. Hani ilk Variax fraksiyon çıktığında da T4'ünü incelediğimde çok çok güçlü olduğunu söylemiştim zaten. Ve artık çok aşırı Variax fraksiyonu dolduğu için buradan anlatmak istedim. İlk olarak Variax T4'ünden başladım. Elit 1 yeteneğini getirdiğinizde böl ve yönet özelliği açılıyor. Bu her tur alınan hasarı %6 düşürüyor. 10 yetenek puanı verdiğinizde %6 oluyor bu arada. Ve 5 kere üst üste ekleniyor. Yani 5. turda %30 daha az hasar alacak bu birim. Şampiyon birimini Elit 2 yaparsanız yırtılma özelliği geliyor. Burada normal saldırılar hedefe kanama oluşturuyor. %50 şansla da ekstradan %40 fazla hasar veriyor arkadaşlar. Elit 2 yeteneğini getirdikten sonra diğer bir yetenek seçme hakkımızsa yeniden kalkış. Yeniden kalkışta da komutan ordusu 3 farklı ırktan oluşuyorsa bütün birimlerin hasar oluşturması %15 artar. Bence çok çok iyi. Eğer şampiyonları Elit 3 seviyesine getirirseniz kötü insanların metaneti adında bir yetenek geliyor. Düşmanın yakın dövüş birimlerinden %10 daha az hasar alıyorsunuz. Ordu hızı kazanıyorsunuz ve bu birimin üretim hızını düşürüyorsunuz. Ama mantıklı olan zaten bu gösterdiğim. Bunu kullanırsanız daha iyi olur. Bu arada arkadaşlar bütün elit birimleri anlatmayacağım. Daha çok sık kullanılan birlikler ve hani önemli olan yeteneklerinde önemli değişiklik olan birlikleri anlatacağım arkadaşlar. Yağmacı var. Yağmacıyı biliyorsunuz zaten. Elit 1 yeteneğinde böl ve yönet açılıyor. Bakın arkadaşlar, önemli olan yer burası. Yağmacıyı Elit 2 yeteneğine çıkarırsanız kalp çalan adlı bir yetenek açılıyor. İyilerin elit birimlerini anlatınca göstermiştim. Bu yağmacıda da var ve her tur %50 şansla combo alıyor. Diğer bir elit birimimiz keskin nişancılar. Arkadaşlar keskin nişancılar da güçlü bir birim. Özellikle elflere karşı savaşacaksanız kesinlikle ordunuza koymanız gereken bir birim. Bunu elit 1 seviyesine getirdiğinizde katı metal adında bir yetenek açılıyor. Menzilli birimlerden alınan hasarı %15 düşürüyorsunuz. Eğer bu birimi elit 2 seviyesine yükseltirseniz hasar oluşturması %35 artar Her hasar oluşturmasında etkinin ilk değeri 8'de 1 oranında düşer. Yani %35 hasar buff'ı 8'de 1 oranında düşecek. Bu birimi Elit 3 seviyesine getirdiğinizde Uruk-hai Atağı adlı bir özel yetenek açılıyor. Bu pasif yetenek bu arada. Burada da %10 ordu hasarını seçerseniz çok çok daha iyi olacaktır. Ve geldik oyunda kötü fraksiyonlarda herkesin kullandığı birliğe. Tabii ki simyacılar arkadaşlar. İyi fraksiyonların baş belası olan simyacıları bir inceleyelim. Elit 1 seviyesine getirdiğinizde hafif zırh adında bir özellik açılıyor ve düşmanın yakın dövüş birimlerinden %15 daha az hasar alıyorsunuz. Bu güzel ama kullanılmaz. Çünkü daha iyi yetenekler var. Eğer bu simyacıyı Elit 2 seviyesine çıkarırsak hedef sersemletme, delilik durumundayken ya da HP yenilemezken hasar oluşturması %30 artar. İyi taraftaki elit birimleri incelediğimde iyi taraftaki bazı birliklerde bu özellik vardı. Ve bu özelliğin kesinlikle simyacıda da olacağını söylemiştim. Yani tahmin etmiştim arkadaşlar. Zaten simyacı çok yüksek hasarlar veren bir birim. Ve %30 ekstradan da hasar verecek. Müthiş bir şey. Yani sersemlettiğin an bitti. Ve simyacıyı zaten herkes elit 3 yapacaktır. Herkes elit 3 yapacaktır. Simyacıyı elit 3 yaptıktan sonra %10 ordu hasarı da ekstradan geliyor. Yani simyacı sanki az vuruyormuş gibi. Gelelim kötü insanların en iyi birimine. Evet arkadaşlar, atlı birimlerin katiline geldik. Burada böl ve yönet var. Böl ve yöneti zaten biliyorsunuz, anlatmıştım. Alınan hasarı %6 azaltıyor ve 5 tur boyunca üst üste ekleniyor. Bakın baltalı askerlere 220k hasar verdiren bile var. Neden baltalı askerler 5. sezonda bu kadar fazla hasar vuruyor? Kökünü kurutur yeteneğinden dolayı. Tüm düşmanlara yani vuruyor hasarı ve yüksek hasarlar vuruyor arkadaşlar. Öyle az bir hasar da değil. Yani baltalı asker kullanıyorsanız kesinlikle kökünü kuruturu almanız gerekiyor. Diğer yeteneği söylemiyorum bile. Evet arkadaşlar, ondan sonra da bu birliği de kesin elit 3 yaparsınız ve düşmanın yakın dövüş birimlerinden alınan hasarı %10 daha düşürtürsünüz. Yani sağlam bir kaldonunuz varsa ya da ortalama bir kaldonunuz bile olsa birçok balinayı yok edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, Vahşi Savaşçı'nın elit 1 yeteneğini gösteremeyeceğim ama elit 2 yeteneğinde yırtılma var. Biliyorsunuz ki Vahşi Savaşçı da kötü insan birimi ve güçlü bir birim. Normal saldırılarda hedefe kanama oluşturursun ve işte %50 şansla ekstradan da hasar verirsin. Bu da güzel. Ondan sonra Vahşi Mızrakçı elit 2 yaptın. Yırtılmadan sonra bir de sabır yeteneği var. Yani ikisinden birini seçeceksiniz. Her tur hasarı %10 artıyor ve en fazla 4 defa üst üste eklenir.
Gelelim oyunda en çok kullanan diğer birimimize, yağmacı korsanlar. Arkadaşlar yağmacı korsanlar da müthiş hasar çıkartabiliyorlar. Onlar da yakma hasarı verebiliyor. Hafif sefer özelliği var elit bir yeteneğinde. Menzilli birimlerden alınan hasarı %15 düşürürsün ve %100 şansla iki saldırıya da paçayı kurtarma yaparsın. Bence çok çok iyi. Ondan sonra yağmacı korsanlara combo özelliği gelmiş. Bakın her tur %50 şansla combo alırsın. Bu arada Cadı Kral'da zaten combo yeteneği var. Bir de buradan yağmacı korsan kendi yeteneğiyle combo yapacak. Yani çift komboyla çok çok önemli işler yapıyor kendisi. Yağmacı korsanları elit 3 yaptıktan sonra düşmanın yakın dövüş birimlerinden %10 daha da az hasar alıyorsunuz. Bunu da seçerseniz daha iyi olur. Evet arkadaşlar, diğer bir kullanılan, sık kullanılan birimimiz Morgul Arbeletçisi. Bu arada Morgul Arbeletçisini Saruman'da deneyin, çok güzel oluyor. Eğer videosunu izlemediyseniz Saruman videosunu yaptım. Çok güçlü oluyor Morgul Arbeletçisi. Orada zaten videodan izlersiniz. Burada Elit 2 yeteneğini getirdiğinizde dağılım özelliği açılıyor. Bu dağılım özelliği nedir? Her tur tüm düşmanlara ekstradan %25 hasar verirsin. 3 düşman varsa 3'üne de %25, %25, %25 hasar veriyorsunuz ekstradan. Morgul Arbeletçisi zaten yüksek hasarlar vuran bir birlik. Böylece daha iyi hasarlar verecektir. Bu birimi Elit 3 yaparsanız Ork Atağı adında bir yetenek açılıyor. Orada da bunu seçerek %10 ordu hasarı elde edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, elit birimlerde benim en çok beğendiğim birim yani yeteneklerinden dolayı ölüm getirenler. Bakın arkadaşlar, ölüm getirenlerde elit 1 yeteneğinde hafif sefer var. Yani menzilli birimlerden %15 daha az hasar alıyorsun ve %100 şansla 2 hasara paçayı kurtarma yapıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ölüm getirenler savunması az olana öncelik yaptığı için, yani savunması az olan birime öncelikli olarak vurduğu için çok çok iyi. Neden çok çok iyi diyorum biliyor musun? Bak, kalp çalan yeteneği bunda var. Zaten ölüm getirenler menzilli birimlere vuruyor ve ölüm getirenleri kullanan insanlar yüksek hasarlar verdirebiliyor. Minimum 150k bu arada. Ve combo yeteneğiyle birlikte çok çok iyi işler çıkartıyor arkadaşlar. Bu yüzden ölüm getirenler de çok güçlü birim oldu. Ölüm getirenler zaten güçlü birimdi. Artık combo yapmasıyla birlikte çok daha iyi birimler oldu. Şimdi geçelim tarafsız birimlere. Bu arada bütün tarafsız birimleri söylemeyeceğim. Benim için önemli olanları anlatacağım arkadaşlar. İlk tarafsız birimimiz Dağ Trolü. Dağ Trolü'nde arkadaşlar Elit 1 yeteneğini getirdiğinizde doğal güç adında bir yetenek açılıyor ve %20 hasar azaltması oluyor. Ama nerede? Bina olmayan alanlarda savaşırsan alınan hasarı %20 düşürürsün. Bence güzel bir özellik. Eğer Dağ Trolü'nü Elit 2 yaparsan, ama bu cennet yeteneği çok iyi. İyileştikten sonra alınan hasarı %15 azaltır ve 2 tur sürer ve en fazla 2 adet üst üste eklenir. Yani sen iyileştirdin, %15 hasar azaltıyorsun, bir daha iyileştirdin %30 hasar azaltıyorsun. Yani sana %30 daha az vuruyorlar. Ha, bu arada bu Gondor T4'ünde de var.
İyi fraksiyon anlatırken söylememiştim T4'leri göremediğimiz için. Raporlarda denk geldim. Bu Gondor T4'ünde de var. Çok çok iyi bir özellik. Diğer tarafsız birimimiz Yarı Troll. Yarı Troll de Elit 2 yeteneğini getirince harika saldırı açılıyor. Bu harika saldırıyı zaten simyacıdan biliyorsunuz. Hedefte sersemletme, delilik, işte HP yenileyemez gibi debufflar varsa vuracağın hedefte %30 daha fazla hasar verirsin. Bu da güzel. Ve diğer tarafsız birimimiz Keşif Kolu. Keşif Kolu'nun ilk duyurulduğunda herkesin çok sevdiği, çok iyi sonuçlar alacağını tahmin ettiği bir birim. Çok da iyi sonuçlar veremiyor kendisi. Ama Elit 1 yeteneğini yükseltirseniz kutsal zırh açılıyor ve ilk 3 turda %25 daha az hasar alıyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Beğendiyseniz beğenerek destek olabilirsiniz. Anlamadığınız yerler varsa veya istediğiniz kahramanlar varsa yorumlarda belirtin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.